Bir kova su, kilometrelerce yol, saatlerce emek ve ölüm riski. Burası Malawi. Ama bugün MrBeast'in önderliğinde dünyanın dört bir yanındaki içerik üreticileri insanlığın en temel ihtiyacı için bir araya geliyor. Temiz su. Ben de kendi üzerime düşeni yapmak için buradayım. Bu durumu birkaç saat içinde sonsuza dek değiştireceğiz. Peki nasıl mı? Şimdi bizim gideceğimiz yer yaklaşık 3 saat uzaklıkta. Daha şu an şehir merkezinin içindeyiz. Tabii beyaz olmamız burada çok dikkat çekiyor. Çünkü hiç beyaz insan görmeyen çok fazla kişi var burada hayatında. Buraya hiç su ulaşmıyor. Bu insanlar kilometrelerce yolu yürüyerek gidiyorlar bir kovayla birlikte. Oradan nehirden temiz olmayan suyu alıyorlar. Kafalarında kovanın içinde saatlerce yürüyerek o suyu taşıyıp buraya getiriyorlar. O yüzden buraya bir kuyu açılması insanların hayatını çok daha kolaylaştıracak ve hani artık kilometrelerce yürümeden temiz suya hayatlarının sonuna kadar ulaşabilecekler. O yüzden çok güzel bir şey yapılıyor burada. Telefon çekmiyor, internet yok, kimsenin cep telefonu yok, yemeğe erişim çok kısıtlı. Elektrik zaten hiç yok. Herhangi bir banka, bankacılık sistemi, hiçbir şey yok.
They would use this for lights, for radio, for TV and everything.
Bir tane akü var. Güneş paneliyle şarj ediyorlar. Mesela şu an bir tane telefon bataryası takmışlar buraya. Akşam bu aküyü de işte radyo için kullanıyorlar ve genel hava karardığı zaman aydınlatma için kullanıyorlar. Bunu ip yapmak için kullanıyorlarmış. İçinde fiber'ı çok yoğun olduğu için o fiber'ları söküp bağlayıp herhalde ip yapıyorlar gibi anlıyorum ben. Bu arada fark ettin mi? Yalın ayak geziyor hepsi. <laughs> Ya ayaklarının altı o kadar alışmış ki buraya. Ha, soyacak onu şimdi, evet. Is this strong?
Yes.
Oha, bayağı sağlam. Can I keep it?
Yes.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Nice to meet you. <laughs> Bayağı çok da sağlam abi. Şimdi burada her şeyi topraktan üretiyorlar. Önce tuğlayı yapıyorlar. Bunları güneş altında kurutuyorlar belli bir süre. Bir şey yapmaları gerektiği zaman tuğlaları kullanarak arada da ıslatıyorlar, yapıştırarak da evi yapıyorlar. Ya da aynı şekilde toprağı çömlek haline getiriyorlar. Bayağı bildiğin güveç, çömlek. Şimdi buradaki asıl amaç toplamda 2 milyon insana su kaynağı sağlayabilmek. Çok güzel bir amaç var burada ve 2 milyon insana su kaynağı sağlayabilmek gerçekten çok pahalı bir şey. 40 milyon dolarlık bir bağış toplanıyor. Hey! Zikomo! Zikomo! <laughs> Thank you.
Very much.
<laughs> Şimdi birkaç kilometre uzaklıkta başka bir köye geldik. Buraya da yine kuyu açılacak. Burada şarkı söyleyerek teşekkürlerini dile getiriyorlar. Müzik için hoparlöre ihtiyacın yok. Dans edebilmek için bir kulübe ihtiyacın yok.
Orkun sen de güzel eşlik ettin.
Aynen. Çok eğlendim ya. Çok güzel. We are here in Konkowe. There are 300 people in this community and we are drilling 45 meters deep. They're gonna be able to get some fresh water in a couple of seconds forever. Here, we have the water. We have it. We have it. Hey! Hey! Woo! Now they're gonna have clean water for the rest of their lives. 300 people and half of them are children. It took 4 hours to go 45 meter depth here. Hey, yeah man. İnanılmaz ya, tüylerim diken diken oldu. Çok duygulandım. İnanılmaz güzel bir şey. Vakuna jigose, vakuna jigose. Hop, hop, hop. We need $40 million to help 2 million people all over the world. You can click this link to donate and help people so we can get everyone clean water all over the world.
Orkun ne oldu?
Valla ne oldu anlayamadım ya. Çok heyecanlıydım. Bir de şimdi Jimmy'nin kanalında böyle bir sekansım olduğu için ekstra heyecanlandım.
Suyun altında dans edişin çok iyiydi.
<laughs> O duyguyu paylaşabiliyor olmak buradaki yerel halkla hayatımda bir kere yaşayabileceğim bir duygu gerçekten. O yüzden çok mutluyum. Yes, şimdi evlerden bir tanesini gezeceğiz. Bakalım evlerin içleri nasıl. So, can they tell us about the place?
Ya, mwina poyamba ndingonena kuti
Yeah, you can sit.
Ah, okay.
Ya, poyamba nena kuti ine ndine Lloyd Jambo tu. Awa ndi madamu anga, awa ndiwo asinyo Makowe. Yes, ino ini nyumba yanga ndithu, moti katundu amene alimo ino wanga amuchayi, ndikuti apa ndi wireless, komanso ndilinso ndi chani kodi, ndi TV.
And how does he power it with the solar panels?
Yes, solar.
Like how many minutes he uses the TV per day?
3 hours, chifukwa choti battery lake ndilo 4.
Do they have like phones?
Yes, I have. It's mine and this one belongs to my wife, this one.
Okay. So you use it for communication only?
Yes.
Okay. And do you have children?
Yes, only one. She's 6 years.
Okay, that's nice. Those are like other rooms?
Yes.
Can you show us?
Did you build this house yourself?
Yes, myself.
Okay. How long did it take?
On a single month.
One month for this house.
Yes.
You only you did it.
Yes.
That's nice.
Right.
Bir ayda adam tek başına yapmış abi evi. Helal olsun. Evet, kıyafetlerini de buraya asıyorlar. What does he do for living?
Ndikwakuti ndi ulimi.
So he's a farmer.
Yes.
That's where he gets his money.
How much he makes a month?
Okay, mama kuti nekuti pachaka ndikuti tupanga 300.
He makes approximately 300,000 per year.
300,000 per year.
Yes.
Okay, and is it enough?
So he says it's not enough for a year, but still I think he manages, but it's not kind of enough.
Sizokwanira.
Thank you very much. Zikomo.
There you go.
Zikomo, nice to meet you.
<laughs> Nice, thank you.
<laughs> Thank you, thank you. Şimdi burada kendi tavuklarını kendileri yetiştiriyorlar. Ocak yok, hiçbir şey yok. Şimdi ağaç kesmek yasak olduğu için burada odunları sadece yerden alabiliyorlar. O yüzden kilometrelerce yürüyüp ateş yakabilecekleri odunları toplayıp yemeklerini öyle pişiriyorlar. Kendileri nehirden aldıkları su ne kadar pis bir su, onu göstermek istiyorum. Normalde bu suyu içiyorlar. Hiç iyi değil, sağlıklı değil. O yüzden çok fazla hastalık oluyor. Artık olmayacak. Burada bu arada köpekler de gördüğünüz gibi çok sıska. Çünkü onlar da yemek ve su bulmakta aynı şekilde çok zorlanıyorlar. Bütün köpekler burada çok zayıf. Can I try? Yes, like this. Oh. Arkadan. Arkadan mı? Biraz daha böyle. <laughs> Oğlum kolay bir şey değilmiş bu ya. Biraz sanki şöyle bir önden, aynen. Keyifliymiş lan. Şimdi bu su kuyusu olmadan önce insanlar kilometrelerce yürüyüp yanlarında boş kova götürüp bu kovaları suyla doldurup kafalarına koyup kafalarında dengede tutarak getiriyorlar. Çok zor bir süreç. Yine de nehirden aldıkları su hala temiz olmuyor ve işin daha da kötüsü bu yolda bir sürü piton yılanı var. Hayatlarında riske atıyorlar bu sebeple ama aileleri için, çocukları için yapıyorlar. <laughs> Şarkı söyleye söyleye, dans ede ede gidiyorlar ya. Çok güzel. İşte bu kadar yokluğun içinde insanlar bu kadar mutluysa bizim dönüp bir kendimize bakmamız lazım diye düşünüyorum. Yürüdüğümüz yol bu arada hiç kolay bir yol değil ya. Bu sularla nasıl geri dönüyorlar abi? Evet, geldik. Normalde buradaki kuyudan suyu çekiyorlar. Yani bu kadar emek vermelerine rağmen bu içmemeleri gereken bir su. Ama başka bir imkanları olmadığı için bu suyu içiyorlar. Artık kuyuları olacak.
How do you put it on your head? Okay. Like this? <laughs> Can you give it to me? Oha! It's very hard to carry. It's very heavy. Ah, it hurts. Ah! <laughs> Oğlum kafam acıyor lan. Nasıl bir şey bu? Ah, okay, let's try. <laughs> Mümkün değil. Bir insanın bunu taşıması yemin ediyorum mümkün değil. Canım acıyor ya. Kafaları da nasır tutmuş herhalde onların. Şimdi başka bir köye geldik. Yine insanlar bizi burada bak kapıda karşılıyorlar. Şunu denemek istiyorduk çok. 1000 kıvara bunun çeyreğini veriyorlar. 1000 kıvara da işte 50 cent civarı oluyor. Can I have one? This? Yes. Bunlar küçük girişimciler. Böyle turistlerden ufak tefek harçlık çıkarıyorlar kendilerine. Yes. How to eat it? Okay. O bende böyle bir diş yok ki. Çok zor ya.
Orkun, yemeğe ne zaman başlayacaksın?
Bir yıl sonra falan. Okay. Ha, direkt yiyoruz. <laughs> It is delicious. Ha, bayağı böyle sulu bir şey. Kokonata benziyor. Çok lezzetli ya. Bunu böyle taşırsın yanında, acıktığın zaman yiyeceğin kısmını soyarsın. Atarsın yani. Peki şuraları nasıl kırıyoruz? Oğlum nasıl bir diş var bunlarda? Bakar mısın ne kadar sağlıklı abi, dişlere bak. Bayağı beyaz ve sağlıklı ve bu şeker kamışıyla aslında dişlerini temizliyorlarmış. Ya hepsi çok sağlıklı abi, parıl parıl çocuklar, hepsi çok güzel, çok yakışıklı. Dişler de tertemiz. Şimdi burada ektikleri mısırların mısır tanelerini çıkartıyorlar. Sonra bunu una çeviriyorlar. Bununla da orada kendilerine böyle ekmek tarzı, güzel denedin sen onu. Nasıl?
Böyle şey yani mısır unundan bulamaç gibi bir şey.
Tadı?
Yani nişastası bol olduğu için.
Ekmek yerine onu kullanıyorlar işte, evet.
Evet, ekmek yerine onu kullanıyorlar.
Sonra kalan koçanları keçiler de yiyor. Yakacak olarak da kullanıyorlar. <laughs> Bak şurada un hali var. Gel onu da gösterelim. Buraya dizmişler. Güneşin altında bekletiyorlar. Şu ne?
This is relish.
Can I try it? Okay. Bakalım.
Felaket. Ağzımdaki bütün suyu emdi. Pişirince belki daha güzel olabilir. Çok sevdiğim bir şey buldum. Biber ağacı buldum. Hemen gitmemiz lazım ama bir tane alacağım. Yolda hemen giderken deneyeceğim. Çok kötü dediler. Çok acı dediler. Bakalım onların acı kavramı ile bizim acı kavramı arasındaki farkı bayağı merak ediyorum. Felaket. Güzel bir... Oo, çok kötü. Bunun tamamını yese ölür. Oha, ucu yedim sadece ölüyorum. Oo, kendime geldim. <laughs> Çok iyi yaşıyor oğlum. Kalanı da yedim. Ağzı yüzü hepsi birbirine girdi. Çekirdeği hiç yemem. Ağzı birbirine girdi. Ölüyorum lan. Oh, bu 1 milyon daha falan 2 milyon Scoville bence. Oh. Oh, çok iyiydi. <laughs> Böyle dünyanın her yerine gidip en acı biberleri yiyip geri geldim. Günaydın. Sabah saat 5. Yine yola çıktık. İkinci gündeyiz. Bugün yine çok güzel şeyler yapacağız. Başka kuyular açacağız ve kuyular açıldıktan sonra bu temiz suyu ilk kez bugün yerli halka dağıtacağız. O yüzden heyecanlıyız. Jimmy de geldi bugün. Bakalım bugünümüz nasıl olacak? Evet geldik, 4 saat yol. Şimdi burada daha önce açtılar kuyuyu. Pompayı yeni takmışlar. Sudan numune alıp bunu bir laboratuvarda test ediyorlarmış. İçmeye uygun olduğu için şu an ilk defa buradaki halk buradaki yeni kuyularından su içecekler. Haydi bakalım. Lan bu da mı toz? Her şeyim toz olmuş. Seni bir sileceğim. Gelmiyor ya. Muni Banji. Aa. Oha, şişe kapaklarından şey yapmışlar. Şimdi normalde buradaki halkın içtiği su buydu. Yani bunu kaynatsalar da yine bu halde kalıyordu su ve içinde çok fazla bakteri, toksin barındırıyor ve bunu içtikleri zaman hasta oluyorlar. Ama kuyu sayesinde su bu hale geldi ve içilebilir olduğu söylendi. İçiyorum abi. Biraz plastik tadı var. Ama şey PVC boruları yeni döşedikleri için yani ilk PVC tadı gelir dediler yani. Ama tertemiz su. You wanna try it? Hey ben. <laughs> This is the good one.
Is this a good one? Wow. Did you like it?
Yeah. <laughs> Thank you man. Bu abimizin de 40 milyon abonesi var. O da çok güzel içerikler yapıyor. Abone olun <laughs> falan. Niye yani? 40 milyonu var zaten. Bana abone olun, ona abone olmayın. Ona da abone olun tabii.
How's it going?
Jimmy, Moni Bwanji.
Moni Bwanji.
Yes.
I have no idea what they're saying.
They're just telling their gratitude, I think.
Yeah. All starting here in Malawi. Let's give away some water. Okay.
Bir sürü insana su verdik. İnanılmaz mutlu herkes. Bugün Malavi'deyiz. Herkese temiz su veriyoruz.
Clean water, team water.
Yay!
And this is just the first of many ways we're going to deliver clean water to over 2 million people. Keep watching the video.
And I'd look up the river and there's, I mean, to be frank, like a cow shitting in it, and a kid's just drinking the water out of it.
Terrible.
They have no choice.
Yeah, they get sick, but they have to. Bu kuyu yapılmadan önce insanlar maalesef bu suyu içiyorlardı. Hayvanlar da buradan su içiyor. Ve işin daha kötüsü bu suyu almaya geldikleri yolda başlarına pek çok şey geliyor. İşte yılanlar çok fazla olduğu için yılan saldırısı oluyormuş ve bazı adamlar da bu çalıların arasına saklanıp kadınlara saldırıyorlarmış. Çok kötü abi. Felaket yani, her şey var bu suyun içerisinde. Ama başka bir opsiyonları olmadığı için bugüne kadar hep bu suyu içtiler ve her türlü hastalık, ölüm bu sudan kaynaklı olabiliyor. Evet, bir 3 saat daha yolculuktan sonra, bu arada yolculuk dediğime bakmayın. Cehennem yani bu yollardan geçmek. Yol yok çünkü. Yani girebildiğimiz yerden geçiyoruz. Dün geldiğimiz yere tekrar geldik. Şimdi buradaki kuyuyu patlatacağız. O yüzden herkes çok heyecanlı. Biz de çok heyecanlıyız. Çünkü buranın da yerel halkı aynı şekilde kilometrelerce uzağa gitmek yerine buradaki kuyudan temiz sularını alabilecekler. Çok güzel. Haydi. Yaptık, patlattık. Kuyu bizde. Say hi to Turkey. Şey dedi az önce bana, normalde biz hayvanlarla birlikte su içiyorduk. Sayenizde artık kendi suyumuzu kendimiz içebileceğiz. 500 kişilik bu topluluk sayenizde taze suya erişti dedi. Ben dünyanın en mutlu insanı. Bütün tüylerim diken diken. Ay! <laughs> Bizim için bir musluğu çevirmek kadar basit olan şeyin onlar için bir mucize olduğunu gördüm bugün. Malawi'den ayrılırken yanımda götürdüğüm tek şey çamurlu kıyafetlerim değil. Bir damla suyun getirdiği o saf mutluluğun hatırasıyla dönüyorum evime. Gördüğünüz her gülümseme, her sevinç gözyaşı aslında hepimizin ortak eseri. Bu iyilik hareketini daha da büyütmek ve 2 milyon insana ulaşmak için desteğinize ihtiyacımız var. Açıklamadaki linkten Team Water'a katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.